Teşekkür ediyorum Kocagöz ailesi adına ve bütün e, film yapım ekibi adına. Bu proje niçin, neden yapıldı? E, bin dokuz yüz kırk toplumcu gerçekçi yazarlar e, yavaş yavaş e, biraz da unutulmaya sanki yüz tuttu. Babamın da içinde bulunduğu, babam Sabahattin Ali'nin yetiştirmesidir. Ondan sonra babamın kitaplarını Nazım Hikmet'e Bursa'ya yolladığı zaman Orhan Kemal orada okuyup ben böyle öyküler yazar mıyım diye toplumcu gerçekçiliğe adım attı. Ondan sonra da bir gün kapımızı elinde yazılı kağıtlarla çalan bir genç Tahir Baykurt'a kapının açıldığını hatırlıyorum. Ben hep Tahir abi dedim <laughs> ama siz onu fakir olarak biliyorsunuz. Ee, kardeşim Işık Baykurt da burada aramızda. Ondan sonra bu gruba Yaşar Kemal katıldı ve hepsi hep bir arada toplumsal gerçeklikle bir anlamda topluma hizmet ettiler. Bu yazarların ne yapıp ne ettiğini zaten burada olan herkes biliyor. Fakat o kuşağın böyle bir belgelenmesi gerekiyordu. Belki bu ilk olur. Ee, Yaşar amca için yapılabilir, Aziz amca için bunlar yapılabilir. Yani böyle artık çağ biraz görsel çağ oldu, belgesel çağ oldu. Ee, ve sevgili yapımcılarımız olmasa <laughs> bunları bizim başarmamız mümkün değil. Ee, yazı adamları apayrı. Ama babamın bir oğlu daha yanımda, Tamer Levent. Kalpaklıları İzmir'de sahneye koyduğu zaman o kadar başarılıydı ki ben onu babamın bu gece bir oğlu oldu diye sahneye çağırdım. O günden beri, ama kardeşi Işık'ı bugün tanıyacak. <laughs> Bu arada benim kardeşim vefat etti, Fadıl Kocagöz. O da şairdi. O bugünleri göremedi, aramızda yok. Böyle toplumsal gerçeklikten buraya gelirken hayatta rastlantılar da çok önemli. Bir gün Mesut Bey benim ofisimin İzmir'de kapısını çaldı. Ama Fadıl dokuz Eylül'ün torunu olduğum için, Fadıl dokuz Eylül, soyadı da dokuz Eylül, İzmir'de önemli bir kişiydi. Çünkü Atatürk'ün Gavur Mümin'le beraber gizli teşkilatının casuslarından biriydi. Mesut Bey de Kurtuluş ve dokuz Eylül filmleri yaparken beni değil de Fadıl dokuz Eylül'ü bulduğu için biz tanıştık. O film o kadar güzel ve başarılıydı ki Cumhuriyet Gazetesi ve İzmir Belediyesi'nin ortak bir yapımı. Bana böyle bir ya beraber çalışabilir miyiz, bir şey yapabilir miyiz diye bir duygu uyandırdı o film.
Bir buçuk iki sene önceydi Ara Güler e, sergisi ve aynı zamanda arşivi vardır Bomonti'de. Orada Bir Avuç Güzel İnsan diye bir Ara Güler'in sergisi oldu. Ya baktık babamın çok fotoğrafı var. Çünkü Ara abi de babamın çok dostuydu. Zaten İzmir'e gelen bütün edebiyatçılar e, o zaman otelde olmadığı için hep bizde konaklarlar. İşte Necati Cumalı'dan Yaşar Kemal'e kadar e, hepsi bizim evin konuğu olmuştur. İşte İzmirli Atilla İlhan falan da gelir gider. E, Kemal Bilbaşar İzmirli gelir gider. Bizim ev böyle biraz bir e, yazarların kaynaştığı bir mekana dönüştü. E, o fotoğraflar e, bizde e, böyle bir şey uyandırdı. Ya belgesel yapacağız ama bir görsel lazım. E, gerçekten e, görseller oluşmuştu. Hem de bir talihsizlik sonunda oluştu. Biraz uzatıyorum ama hikaye ilginç. Babamın ölümünden sonra bizim Karşıyaka'daki evi tarihinde ilk ve son defa sel bastı. Ev böyle yüz elli santim çamurla doldu. Babam da bütün albümleri yere koymuş. Bütün görsel geçmişimiz orada yok oldu. Kardeşim Arabi'yi görmüş Beyoğlu'nda olaydan hemen sonra. Arabi senin fotoğraflar çamur oldu deyince ben arşivi indirir sana yollarım deyip seksen tane fotoğraf yolladı bize. E, Fotoğrafçılar böyle peliküllere bakarlar, ilginçlerini basarlar. Biz on on beşini biliyorduk. Tutmuş ne çektiyse hepsini basıp yollamış. Ara ara çekilmiş resimler. Filmde de izleyeceksiniz. Biz bununla yola çıktık. İşte Mesut Bey dedi otuz otuz beş dakika bir film olur. Söke'de babamın o kurtarabildiğimiz selden masası, kitapları, yazılarının olduğu Hacı Halit Paşa Kütüphanesi'nde bir odası var. Ee, o odada çekim yaparken galiba ışıkçıydı. Ya burada bir zarf var, üstünde resimler yazıyor dedi. Bir mucize olarak kendine göre önemli gördüğü İsviçre, askerlik, futbolculuk falan gibi.
Ayırmış mı onu?
Evet, onları herhalde bir yayıncı istemişti bir şey ve albümlerden koparılmış.
Hmm. Hmm.
Arkalarında yapışkanları var yani.
Yapışkan yerler.
O olunca bir film bir saate çıktı. <laughs>
Eh, çok güzel.
Sa- sadece o sebepten çıkmadı ya.
Süper. Sadece zevkli.
Yani ta- tabii sadece o sebepten değil ama en önemlisi sevgili Tamer de, çünkü bu dokümenterlerde dış ses çok önemlidir. Ee, sağ olsun e, o da onu yaptı. İnşallah bir gün kalpakları yine birisi Bir ilgi gösterirse, çok büyük bir yapım çünkü çok kalabalık, müzikli, danslı, e, enteresan bir oyun.
Evet. Göstersin.
Babam ona çok böyle önce Zihni Küçümen istemişti onu. Bu olur mu falan dedi. Cüneyt e, Gökçer de çok arkadaşıydı babamın, kalırdı bizde. Dedim ya Cüneyt amcanın Don Kişot'u gibi olur bu. Yani Don Kişot'u izleyenler bilirler Cüneyt Bey'den. E, tamamen işte müzikli, danslı e, bir şey anca öyle anlatılıyor ve hakikaten çok çok başarılı bir oyundu. Bergama Antik'te bile oynadı.
Tabii.
Ama işte devlet tiyatrosu unuttu sonra bir daha e, koymadı ve böyle tabii
Tabii, maalesef. Halbuki evet. Prestij oyunu olması İzmir için hele çok her sene oynanabilecek bir oyun.
evet, evet. Ve bu cumhuriyetçiler, e, toplumsal gerçekçilerin hepsi de aslında Kuvayi Milliyeci ve Cumhuriyetçidir.
Tabii.
Buradan size veriyorum.
Buradan devam et.
Evet.
Mesut, sen en son konuşacak mısın yoksa arada konuş?
Yo, önce siz biraz konuşun Tamer Bey, sonra ben de birkaç cümle söylerim.
Tabii. Efendim, e, sevgili Şükrü'nün bıraktığı yerden devam edeyim. Tam benlik bir yerde bıraktı çünkü. E, şimdi ben de İzmir'de büyüdüm. E, ve İzmir'de büyüdüğüm için kendimi çok şanslı hissediyorum. İzmir, Ege bölgesi, Ege bölgesi efsaneleri, yurtseverlik, insanın insana saygı duyması, sevgi duyması, dostlukların sağlamlığı, arkadaş ilişkilerinin sağlamlığı. Yani İzmir'de büyümek hakikaten bir şanstı benim için. Daha sonra tabii Aydın, Söke o civarları da çok iyi tanıdım. Aynı şekilde onların aile de öyle. Ee, İzmir'de bir de bir, ben Karşıyaka'lıyım lafı vardır. E, ben de Karşıyaka'lıyım derim. <laughs> Onlar da karşı. Gerçi Söke'de de çok Aydın tarafında da oturdular ama Karşıyaka'da devam ettiler. Tabii şimdi öyle dönemler ki e, dünya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir kimlik arayışı içerisinde Soğuk Savaş dönemleri var. Ve buralarda yeni kurulmuş ve gelişmekte olan bir Türkiye Cumhuriyeti var. Orta Doğu'da sürpriz bir ülke. Ve bu sürpriz ülkenin içerisinde e, Atatürk'ün ilkelerini, prensiplerini benimsemiş aydınlanmacı, yurtsever ve bu aydınlanma fikrini tüm toplumla paylaşmak isteyen fedakar insanlar çıktılar ve bunlar fedakarlıklarını reklam ederek değil ama sanat yolunda, sanat yolu diyorum ben ona. Yani insanın sıfır kilometre başlayıp yavaş yavaş geliştiği sürece sanat diyoruz. Bu sürecin farkına varması, bu sürecin adını koyması, bu sürecin sonunda da kendini yaratması bir insanın kendisinin sanat kültürünün ve felsefesinin farkına varması demek.
Bunun farkına varan insanlar da hem kendini geliştiriyor hem yaşadığı toplumun gelişmesine sebep oluyor. Buradaki sanat kavramı yaşamın her alanı için geçerli. Sadece resim, heykel, tiyatro, müzik, mimarlık, sinema filan için değil. Çünkü sadece onun için olsaydı o zaman sanat çok sınırlı bir alanda kalmış olacaktı, değil mi? Hayır, bu sanat olgusu her bir bireyin, insanın e, zaten beyinsel yapısında var olan bir şey. O bir dürtülen ve insanı merak ettiren ve araştırmaya yönelten ve yaptığı işi özenle yapmaya dürten bir şey. Ama biz bunun tarifini yapmadık. Bunun tarifini doğru yapmadığımız için arif olan anlarmış gibi bir sanat anlayışımız var. Bu da çok ezberci bir anlayış. Sanatı tarif et dediğimiz zaman tarif edemiyoruz. Şunu diyenler görüyoruz. Sanat tarif edilmez, yapılır. Hadi efendim, her şey tarif edilir. Dolayısıyla bu yapı bizim gelişmelerimizi de engelliyor. Çabuk manipülasyona girmemizi neden oluyor. Etki altında kalmamıza neden oluyor. Algılarımızın yönetilmesine sebep oluyor. Şimdi o dönemlerde Türkiye aydınlanmasına bu kadar misyoner bir şekilde e, katkıda bulunmuş insanların bir yandan da bu fedakarlıkları yaparken çekmedikleri kalmadı. Öyle mi değil mi? Evet. Bu nasıl bir tezat? Nasıl bir çelişki? Bu insanlar, bu ülkenin, bu, bu ülke insanının kötü yaşamasını, mahvolmasını, perişan olmasını, efendim anlam, anlamlı ya da anlamsız bir takım politikalara alet olup olmamasını mı illa dürtmek istiyorlar? Yoksa insanın mutlu yaşaması, e, olması gereken prensipler çerçevesinde yaşamın bütün katmanlarının belli bir uygarlık içerisinde bir e, kaliteli yaşam tutturmasını mı istiyorlar? Sanki bu suç gibi anlaşıldı. E, bunun suç gibi anlaşılması kimin işine yaradı? Kesinlikle bu ülkede, bu coğrafyada yaşayanların işine yaramadı. Başka birilerinin işine yaradıysa onu ayrıca mütalaa ederiz. Ee, ama şimdi geldiğimiz noktada o zaman bu aydın, mesela Samim Kocagözler'in evi bir kültür merkezi gibi. Bakın burada şeyde de göreceksiniz. Türkiye'nin neredeyse bütün umut veren isimleri bu eve gelip konaklamış, dostluk yapmış, arkadaşlık yapmış, birbirleriyle dostane ilişkiler kurmuş ve bu ilişkileri yaşam boyu sürdürmüşler. Bu kötü bir şey değil mi? Olmaması lazım. Yasak. Neye göre, niçin? Kalkınmak, daha çok kalkınmak için bunu yasaklamamız mı lazım?
Bu bir sanat anlayışı. Demin anlattığım bir sanat anlayışı. Burada da bir sanat anlayışına ihtiyacımız var. Çünkü bu sanat anlayışıyla biz yaşamın bütün gelişmelerini ve detaylarını titizlikle planlayabiliriz. Ne için? İnsanın mutluluğu için. Bunu yapamaz mıyız? İstesek yapamaz mıyız? Yapabiliriz. Yapan ülkeler var. Hemen aklıma ilk gelen Finlandiya. Değil mi? Beyaz Zambaklar ülkesini herkes okumuştur herhalde. Küçücük bir ülke. Niçin yapamayız? Yapamıyor. Ne var engel? Yani bize engel olan bir şey mi var? Bizim kaderimiz mi bu? Kaderimiz coğrafyamız, öyle mi? <laughs> Yani kim tayin ediyor bu kaderi? Biz mi tayin ediyoruz? Başkaları tayin ediyor demek ki o zaman. O zaman bizim de bu saçma sapan tayin edilmiş kadere karşı insani değerleri geliştirecek bir forma, formasyonumuz olması lazım. Bunun için de derdimizi çok iyi anlatabilir olmamız lazım. Ege'de bu Kocagözlerin evinde bence çok önemli bir gelişme gösterdi. Bugün o zaman konuşulanlara ve yaşananlara bugünün gözüyle dönüp baktığımızda bugün neden bunları yaşayamıyoruz diye gıpta edebiliriz. Neden böyle yaşayamıyoruz diye gıpta edebiliriz, değil mi? Şimdi göreceksiniz belgeselde de. Ben de e, Kocagöz ailesini, yani bir Egeli olarak, kökenim İstanbul gerçi ama yakinen tanıyorum. Fadıl zannediyorum o da kolejden de herhalde, değil mi? Türk Koleji değil miydi? İ-, şey, İzmir Koleji miydi? Ha, bir Koca Gözlerden biri bizim okuldaydı çünkü. Aynı okulda da bir Kocagöz vardı bizde. Ee, yani bir İzmir'de böyle bir zaten akraba olmasa bile insanlar birbiriyle şey gibi, kan bağı varmış gibi yaşıyor. Oradan ötürü kendi araştırmalarımla da çok iyi biliyordum. Ve daha sonra Ankara'da Devlet Konservatuvarı bitirip Ankara'da yaşamaya devam ettim. Kökenim İstanbul, İzmir'de büyüdüm. Ankara'da yaşamaya devam ettim. Ve Kalpaklıların İzmir'de sahnelenmesi söz konusu olup bana önüme metin gelince çok çok önce duygulandım ve bunu yapmaktan büyük mutluluk duyacağımı belirttim. Onu tiyatroya göre sinema senaryosu gibi yazılmıştı. Tiyatroya uyguladık. Müzikallerini yaptık. Sevgili Cem İdiz çok iyi bir kompozitördür İzmir'de. Cem İdiz şarkıları besteledi. Şarkıların sözlerini ben yazdım. Ee, birçoğunu, yani bazılarını tabii metinin içinden çıkarıp topladık. dokuz Eylül Üniversitesi Halk Bilimleri Bölümü bütün kadrosuyla bize destek verdi. Ee, bir bütün dansçılarıyla, solistleriyle.
Tam güzel bir işbirliği içerisinde efendim çok sevdiğim bir arkadaşım o sırada Gora filminin, Cem'in Gora filminin dekorunu yapıyordu. Bizim orada çok güzel bir beyaz atımız vardı ve muhteşem yapıldı. Onu imal etti bize. Hakikaten e, efsane bir iş yaptığımızı düşünüyorum orada. Ve bundan büyük mutluluk duydum. Bizim bunları hatırlamaya, bunları hiç unutmamaya ihtiyacımız var ki kendi kimliğimize, kendi e, yaşantımızın zenginliğine saygı duyarak, kendimize de saygı duyarak yaşantımızı özgüven içerisinde gerçekleştirecek bir bilince ulaşmamızı sağlar bunlar. Kültür dediğimiz şey budur bence. Bu evrim, bu gelişim bizlerin mutlaka daha iyi yerlere gitmemize sebep olmalıdır. Onlar da bu gidişatın e, bence öncüleridir. Bakın çok etkilendiğim bir şey. Daha birkaç hafta önce Frankfurt'a gitmiştim. Orada yolda yürüyoruz. Şöyle yerde taşlar var, Arnavut kaldırımı gibi. Şöyle de bir pirinç bir kapak var mesela yerde. Üzerinde de Almanca yazıyor. Benim de Almancam var ama tuhaf böyle o biraz orta çağ kaligrafisi, kaligrafisiyle yazılmış. Okumaya çalışıyorum. Yanımızdaki Alman e, mihmandarımız dedi ki bu dedi Hitler zamanında yakılan kitapların bir bölümünün burada yakıldığını simgeliyor dedi. Yani oraya o koskocaman pirinç kapağı koymuşlar. Unutturmuyorlar bakın. Bu bir bellek. Diyor ki burada Hitler zamanında kitap yakıldı. Şimdi bunu buraya koymak doğru bir şey mi, yanlış bir şey mi? Evet. Suç mudur acaba? Suç olabilir mi? Bizde suç, bizde olsa suç olur mu, olmaz mı? Şimdi demek ki bir yanlış var ya. Değil mi? Bir yanlış var yani. Aydınlanmadan yanaysanız suç işliyorsunuz. Belleği korumak istiyorsanız suç işliyorsunuz. Bunları silmek istiyorsanız bir numarasınız. Bu bir çelişki mi değil mi? Ben öyle buluyorum. Dolayısıyla ama bu çelişki içerisinde doğrular olmasaydı, çünkü doğru diye bir şey de var hayatta ya. Sanki doğru diye bir şey yokmuş gibi bir noktaya geldik değil mi? Doğru diye bir şey var ama yani. O doğru diye bir şey hiç olmasaydı biz burada olmazdık zaten. Hepimiz şimdi mağarada hak huh diye konuşuyor olurduk yani. Yani insanın bu gelişmesi değil mi? Şu koltuklarda oturuyor olması bile bir süreç, bir düşünülebilir bir şey.
Efendim bu şartlarda ben de Samim Kocagöz'ün bu ülkenin kültürünün oluşmasında son derece önemli bir yeri olduğunu, bu belleğin tıpkı o pirinç e, kapak gibi hiç unutulmayacak bir bellekler haline gelmesini ve bugün unutulduğunu varsaydığımız kim varsa onların da aynı şekilde hatırlanmasını diliyorum. Bu buluşmamızdan ötürü sevgili Şükrü'ye çok teşekkür ediyorum. Mesut'a yaptığı çalışmadan ötürü çok teşekkür ediyorum. Ben de üzerime düşen küçük bir şey olursa, ha İzmir'de söylemiştim Şükrü'ye. Bir akşam başka bir etkinlikten sonra beraber oturduk. Dedim ki Samim Bey'in belgeselini yapmayı düşünüyor musun? Başladık dedim. Aynı anda söylemişim yani. Çok mutlu. O zaman dedim benim üzerime ne düşüyorsa ben de varım dedim. Şimdi bir şeyler düşmüştü, onları yaptım. Teşekkür ediyorum. Uzattım herhalde.
Biz e, Şükrü Kocagöz'le az önce kendisi bahsetti. İzmir'in Kurtuluşu belgeselinde tanışmıştık. E, dedesi Fadıl dokuz Eylül, e, İzmir'in gerçekten o zamanki Kuvayi Milliye'nin en önemli Gavur dönem arkadaşı. E, kendisi biraz önce bahsetti ama ben bir kısa bir şekilde giriş yapmak istiyorum. İstanbul'da yaptığımız bir görüşmeden sonra bu belgesel projesine başladık. E, tabii e, projenin ana amacı otuz beş dakikada bitirmekti. Fakat e, işin içine girince detaylar o kadar çıkıyor ki az önce bir meslektaşım Orhan Veli Kanık'la olan bir hikayesini bana sordu. Mesut onu dedi belgeselde işledin mi dedi. Askerlik olayı. Yani düşünün Samim Kocagöz'ün teyzesinin kocası Çanakkale Bölük, Bölge Komutanı Orhan Veli Kanık asker ve onun şeyini on beş günlük yirmi günlük hep izinlerini sağlıyor. Bunun müthiş bir diyalogları var. Şimdi bu, bu tür konulara girdiğiniz zaman e, proje beni çok sarmaya başladı. E, Az önce Tamer Bey ve Şükrü Bey de söyledi. O dönemin e, yazarlarından en büyük, en büyük saygı şundan duyuyorsunuz. Birbirine olan saygı ve özverisi çok fazla. Yani bu insanlar gerçekten çok değerli, çok özel, çok derin insanlar. Yani belgeselde göreceksiniz Işık Baykut anında burada. Babasıyla ilgili bir daktilo olayı var. Sanat Kop için yaptıklarını biliyorsunuz. Hayatı hep insanlara dokunmak olmuş. Yani Samim Kocagöz hep birilerine yardım etmek olmuş. Çabalamış, üretmiş. Çok ciddi de üretmiş yani bunları yaparken ki bizdeki klasik bir aydın şeyin maddi durumuna göre çok daha varlıklı bir aileden geliyor. Bunu da insanlara karşı çok pozitif kullanmış. Bu projeyi biz elli beş dakikalık bir çalışmayla bitirdik. elli yedi dakika oldu. Onun hem hüzünlü hem de bu kadar yardımsever kişiliğini, toplumcu gerçekçi bir yazar olmasının sorumlulukla yaptıklarını aktarmaya çalıştık. Umut ederim ki beğenirsiniz. Herkese çok çok teşekkürler.
Tebrikler. Tebrikler.
Geldiğiniz için.
Küçücük bir dipnotu vereyim. Babam Sait Faik ve Celal Sılay burada onlarca defa film seyretmiştir. Sait Faik şurada otururdu, birazdan ben onun yerine oturacağım. Babam da en arkada. <laughs> Gözlerinin e, farkı nedeniyle Celal Sılay babam en arka, Sait de en önde ve defalarca babam bunu hep anlatmıştır. Mekan tesadüf denk geldi. Bu da bir dipnot. <laughs> Ben şimdi Sait'in yerine oturuyorum.
Şükrü, ben şeyi izledim. Bir de çekimden geldim. Gene gitmek gibi durumum var.
Tabii ki.
Yani hiç oturursam yarıda kalkacağım.
Hala.
İzin isteyeyim mi şimdi?
Zaten biz kurguda şeyde yani buraya kadar geldiniz zaten.
İzin verir misiniz acaba arkadaşlar?